Merhaba arkadaşlar. Dizilerde bu videoda sabit dizi, işte indirgemeli dizi, eşit diziler üzerinde duracağız. Sabit dizi sabit fonksiyonla aynı tanımı gösteriyor aslında. Yani aynı tanım dediğim, hani dizinin özel bir durumu tabii ki var. Nedir? N yerine yazacağınız ifadeler sayma sayı olacak. Mesela sabit fonksiyonda ne diyorduk biz burada? Diyorduk ki fx fonksiyonu eşittir c. Yani x yerine ne yazarsanız yazın sabit bir sayıya eşit olacak. Y eşittir c ifadesi. Sabit bir sayı eşitse biz buna sabit fonksiyon diyorduk. Dizinin farkı ne? Yine sabit bir sayı eşit olacak ama şunu sakın unutmayın. N yerine yazacağınız sayılar 1 olacak. Yani buradaki x ekseni aslında ne? N. Y ekseni aslında an. X fx gibi düşün. N yerine 1 yazdığınız zaman da bir c sayısına eşit olacak. N yerine 2 yazdığınız zaman da aynı c sayısına eşit olacak. Sadece dikkat edeceğiniz şey şöyle bir doğru ifadesi belirtmiyor. Çünkü dizi dediğiniz şey sadece tanım kümesi sayma sayılardan oluşan. Bakın doğal sayılar falan demiyorum. Sayma sayılardan oluşan ifadeler. Şimdi peki onun için olması lazım? Bir kere n'li terim olmaması lazım. Mesela an 2n artı 7. Bu bir sabit dizi değil. Çünkü n yerine 1 yazarsam başka bir şey çıkar. 2 yazarsam başka bir şey çıkar. Ama an dediğin eksi 5 bu bir sabit dizi. Niye? N yerine ne yazarsan yaz aynı ifadeyi verir. O zaman n'li terimin olmaması lazım eğer bu şekilde ise. Mesela adam sana dese ki an işte x eksi 3 tane n artı 5. Bu sabit dizi ise ne olur? Ne olması lazım dediği zaman sen şunu söylemen lazım. Sabit dizi olması için n yerine ne yazarsan yaz aynı sayı çıkması için şurada n'in katsayısının 0 olması lazım. Yani x'in kaç olması lazım? 3 olması lazım ki bu 5'e eşit olsun direkt. Başka bir şansı yok mu? Kesirli sayılarda olur. Mesela AN dizisi 2n artı 4 bölü n artı 2. Şimdi bu da bir sabit sayı. Niye biliyor musunuz? Aynı dereceli terimlerin katsayıları oranı 2'nin 1'i oranı. Sabit fonksiyonun aynısı bu. 4 bölü 2 aynı çıkıyor. Peki aynı çıkmasının ne farkı vardı? Sabit fonksiyonları hatırlayın. 2 parantezin alınca ne oluyor? N artı 2. Bu da n artı 2. Bunlar gitti. 2'ye eşit oldu. He, o zaman bakın. Sabit dizi olduğu zaman eğer bu şekilde polinom şeklinde ise n'li terimler n, n kare, n küp neyse katsayıları 0 olacak. Sadece sabit sayı olacak. Eğer kesirli ise an mesela atıyorum Polinomik ifadenin bölümü şeklinde. Mesela AK, NK. Böyle böyle işte A1. İşte BK, NK. Böyle B1. Bunun sabit dizi olması için aynı derece terimlerin katsayıları oranı birbirine eşit olmalı. AK'nın BK'yı falan filan işte A1'in B1'i. Bunların hepsinin birbirine eşit olması lazım. Bunu biz fonksiyonlarda da yapıyoruz. Nasıl soru çıkar? Mesela bu. Bu dizi sabit dizi ise diyor ilk 25 terimin toplamı kaçtır? Ne düşüneceğim? Sabit dizi ise n'e bağlı bir ifade olmaması lazım. N kare gitmesi lazım. O zaman A2. N'li terim olmaması lazım. B3. Çünkü bunlar olduğu sürece n yerine 1 yazarsam başka bir sayı çıkar. 5 yazarsam başka bir sayı çıkar. Ama sabit dizi aynı sayı vermesi lazım. Peki AN ne oluyor? 2 yazarsam 0 oluyor. Burası 0. A yerine 2 yazdım. 3 yazdım 10. Bu ne demek arkadaşlar? Sabit dizi bak. Birinci terimi de 10. İkinci terimi de 10. 25. terimi de 10. Peki bana ilk 25 terim toplamı derken neyi kastediyor? 25 tane 10'un toplamını kastediyor. Buna da halk arasında ne diyorlar? 250. Çaktınız. Devam ediyorum. Bu sabit dizi olması için ne olması lazım? Hatırlayın, kesirli bir ifade. Az önce şöyle bir şey demiştim. Aynı dereceli terimlerin katsayıları oranı aynı olacak. Şimdi ama dereceleri aynı olması lazım. Alt tarafın derecesi kaç? 1. Üstün derecesinin de 1 olması lazım. Yani bu n küp denilen ifade hikaye onun olmaması lazım. O olduğu sürece sabit dizi olmaz. O zaman A2. Tamam, A2 ise ne oldu? Bu gitti. B çarpı n artı 4 bölü 3n eksi 8. Peki bunun sabit dizi olması için ne olması lazımdı? Aynı dereceli terimlerin katsayıları oranı B'nin 3'e oranı 4'ün eksi 8 oranı eşit çıkacak. Doğru mu? Yani bu dizinin sonucu da aslında AN dizisinin sonucu da eksi 1 bölü 2. Bu oran eşitse sonuç eksi 1 bölü 2. Yani şu oran neyse dizinin sonucu da o oluyordu. Fonksiyonlarda da aynı şey oluyordu. Peki B ne oluyor bir bakıyorum. Buradan sadeleştirme işlemi yaparsak B de eksi 3 bölü 2 olacak. Şimdi sen A'yı buldun. 2. Nereden buldun? N küpü sıfırladığın için. B'yi buldun. Nasıl buldun? Katsayılar oranı birbirine eşit olduğu için eksi 3 bölü 2. Ve A5'i de buldun. A5'i nasıl buldun? Bu dizi sabit fonksiyonsa, sabit dizi ise özür. Bütün terimleri aynı olacak. Bütün terimleri AN'in genel terimi eksi 1 bölü 2 çıktığına göre bu katsayılar oranı aynı zamanda onun genel terimi. Bu da eksi 1 bölü 2 çıkacak. Çaktınız. 2 buradan. Burası eksi 3 bölü 2. Pardon, eksi 4 bölü 2'den eksi 2 buradan. Topladığım zaman bunu da halk arasında 0 diyorlar. Şimdi eşit dizi ne demek?
Eşit dizi adı üstünde tıpatıp aynısı olacak. Birinci terimi birinci terime, ikinci terimi ikinci terime, üçüncü terimi üçüncü terime. A1 B1'e, A2 B2'ye, n'inci terimi n'inci terime. Bütün terimleri ama sıralamasıyla beraber, bak çok önemli bu. Sıralamasıyla beraber eşitse biz bu dizilere ne diyoruz? Eşit diziler diyoruz. Mesela adam fonksiyonlarda da aynı şeyi yapıyordu. AN diyelim. 2 eksi x n artı 7. Bn dizisi 4n artı y eksi 3. Şimdi dese ki AN dizisi ile BN dizisinin eşit olması için x çarpı y ne olmalı? Ne düşüneceksiniz? Diyeceksiniz kardeşim. Bu dizi aynıysa A1'in B1'e, işte A2'nin B2'ye eşit olması için tıpatıp aynısı olması lazım. Yani denklemleri tıpatıp aynı. Ne demek? N'in katsayısı 2 eksi x ise burada 4'e. 7 ise y eksi 3'e. X buradan kaç olacak? Eksi 2. Çaktınız. Y buradan kaç olacak? 10. X çarpı y'ye de halk arasında eksi 20 diyorlar. Şimdi ama bu şekilde polinomik bir ifade olmadığı zaman yerine koyduğunuz zaman aynı terimleri vermesi lazım. Mesela şu soruda diyor ki aşağıdaki dizilerin hangileri eşittir? Bütün terimleri aynı olması lazım. Mesela n yerine 1 yazacağım. Hani A1, A2 bir bulayım, A3. Şimdi n yerine 1 yazdığım zaman ne oluyor? Trigonometri de var. Sinüs pi bölü 2 1. Değil mi? Sinüs 90. 2 yazarsam sinüs pi 0. 3 yazarsam 3 pi bölü 2 eksi 1. 4 yazarsam 4 pi bölü 2 0. 5 yazarsam hani esas ölçüsü 5 pi bölü 2. Hatırlarsanız bunun esas ölçüsünü bulacağım. Yine 1 gidiyor. 1, 0, eksi 1 diye gidiyor. Şuna bakayım. N yerine 1 yazarsam 1 yazdığım zaman 4 pi bölü 2 yani 2 pi. 1. 2 yazarsam 0. 3 yazarsam 6 pi bölü 2 yani 3 pi eksi 1. Bakın aynı terimler gidiyor. Gördünüz mü? Bak tıpatıp aynısı. Şurada n yerine 1 yazarsam eksi 1. 2 yazarsam 1. Böyle gidiyor. Bu n yerine 1 yazarsam eksi 1. Aa, aynısı çıktı diye sevinmeyin. 2 yazarsam bak farklı şeyler çıkıyor. Burada birbirine tüm terimleri birbirinin aynısı olan sadece AN ile BN var. Çaktınız. Şimdi diğer bir dizi ifadesi indirgemeli dizi. Bunu çok abartmayın arkadaşlar. Bunun tanımı ile ilgili ben çok öyle aman aman bir soru sorulacağını düşünmüyorum. Ama kavram olarak bilirsiniz iyi olur. Çünkü aşağıdakilerden hangisi doğrudur yanlıştır tarzında bilgi sorusu sorarlar mı artık? Üniversite hazırlananlar için söylüyorum. Günlük hayatta çok kullanılan bir ifade değil çünkü. Hani size matematiksel olarak bir katkısı olmayacak. Şimdi bir terim kendinden önceki bir veya daha fazla terim cinsinden yazılan dizilere. Şimdi diyeceksin ki ne demek? Mesela Bir dizinin n artı birinci terimi n'inci terimden atıyorum n kare kadar fazla. Kendinden önceki diziye benzetebiliyorsan bir dizinin bütün terimlerini, bu ne demek? İkinci terimini birinci terimine benzetebilirsin. Üçüncü terimini ikinci terimine. Kendisinden önceki bir veya bir fazla. Mesela an artı 1. An artı an artı 2 atıyorum. Bu an artı 2 ne demek? Kendisinden önceki diziler arasında bir benzerlik var. Bu şekilde dizinin terimleri arasında bir ilişki varsa biz buna indirgemeli dizi diyoruz. Bu bağıntıya da indirgeme bağıntısı. Mesela n artı birinci terim AN'den n kare kadar fazla. Bu bağıntının ismini, arada ilişki kurduğunuz bağıntının ismine de indirgeme bağıntısı diyoruz. Nasıl sorarlar? Mesela der ki direkt indirgeme tanımı ile ilgili soru gelirse şu şekilde belki indirgeme bağıntısını bulun. Bu şu demek. Dizinin terimleri arasında bir ilişki kurun. Mesela AN artı 1 dizisini alın burada. Sonuç ne? N yerine n artı 1 yazacaksın değil mi? Ne oldu peki AN artı 1? 5n artı 13. Çaktınız. 5n artı 13. Peki AN artı 1 ile AN arası nasıl bir ilişki var? AN'den aslında 5 fazla. Bu 5n artı 8 ya. Zaten katsayısı 5 ise 5'er 5'er gidiyordur. İşte bu ben şu anda dizinin terimleri arasında bir bağıntı kurdum. Bu bağıntıya biz indirgeme bağıntısı diyoruz. Mesela şıklarda bunu işaretleyeceksin. Dizinin terimleri arasında bir bağıntı. Burada AN artı birinci terim üzerinden yola çıkarsanız daha iyi olur. Şimdi ama bu daha önce yaptığınız bir soru şeklinde de sorarlar. Fonksiyonlarda yapıyorduk. Bakın bu sorunun aynısını şöyle yapıyorduk. Fx artı 2. Burada ak artı 2 demiş. Fx artı 1 artı x. Bu soruda mesela f1'i veriyorlardı hatırlarsanız, f20 istiyorlardı ya. Bu soruda ne yapıyorduk? Bunu bu tarafa atıyorduk. Fonksiyon türünde olanları bir tarafa atıyorduk. Ondan sonra merdiven işlem diyorduk, yazıyorduk. Aynı soru tipi aslında. Burada mesela AK artı 2 eksi AK artı 1 kim eşit? K eşit. Doğru mu? Şimdi şurada A2 diyeyim şuna. A2 20. Şimdi ben ne istiyor? A20 istiyor. Şimdi A2'den A20'ye nasıl geçiş yapıyorum? Nasıl yapıyorduk? K yerine 1 yazıyorduk hatırlayın. Çünkü A2'yi kullanmam için. A3 eksi A2. K yerine 1 yazdığımı unutmuyorum. 1. K yerine 2 yazarsan ne olacak? A4 eksi A3 2. Şurası da K'ya. Sonra nokta nokta diyorduk. K yerine 18 yazıyordum ki 20 olsun.
A20 eksi A19 18. Ne yapıyorduk? Taraf tarafa topluyordu. Bakın merdiven işlemler. Bu yeni bir soru tipi değil. Fonksiyonlarda da yapmıştık. A20 eksi A2 kalıyordu sadece. Burası da 1'den 18'e kadar olan sayıların toplamı oluyordu. He, şunu biliyorsun. A20'yi bilmiyorsunuz. Tamam. Ama A2'yi vermiş 20. Bunu da biliyorsunuz. 18 çarpı 19 bölü 2 G'yi. Değil mi? N çarpı n artı 1 bölü 2. Burası ne olacak? 9 çarpı 19. Yani A20'yi bulacaksınız. 9 çarpı 19 artı 20. 9'dan atıyorum 10 tane olsaydı. Pardon, 19'dan 10 tane olsaydı 190, 181. Şurası 181. Artı 20 de buradan 201 diyorlar. Çaktınız. Toplama çıkarma işlemi olduğu için bu tarafa attım. Çıkarma olarak geçti. Bu mesela şu şekilde de soruyordu. Aynı soru tipi. Burada ne yapacaksınız? Yine bakın dikkat edin. Dizinin genel terimleri olan ifadeler, yani dizinin terimleri bir tarafa, diğer tarafa denklem gelecek. Mesela an artı 2 bölü an artı 1 bölüm şeklinde geçiyor ya. N artı 3 bölü n artı 2. Bir öncekinde ara bölüm olarak geçti. Fonksiyonda da aynısını yapmıştık. Şimdi A3 n yerine kaç yazmam lazım? 2. Çünkü şurası en küçüğü 3 olsun diye. A2 lazım değil bana çünkü. N yerine 2 yazarsam kaç? A4 bölü A3. N yerine 2 yazdığımı unutmuyorum. 5 bölü 4. Şimdi n yerine 3 yazarsam A5 bölü A4 olacak. 3 yazdığım zaman da burası 6 bölü 5 olacak. Yazdım. N yerine 9 yazmam lazım ki 9 yazdığım zaman A11 lazım olsun. Burası da A10 oldu. 9 yazdığım zaman burası kaç olacak arkadaşlar? Buna 12 diyorlar halk arasında. Buna da 11 diyorlar. Şimdi taraf tarafa toplamayacağım. Burada taraf tarafa çarpmam lazım ki gitsin bunlar. A5 bölü A4 top A11 bölü A10. Kimse görmeden bunu da çarpayım. 5 bölü 4, 6 bölü 5. Tahmin edelim bakalım burası kaç olacak. Aferin size. 12 bölü 11. Şunlar gidiyor. A11 kalıyor. Burada A3 kalıyor. Burada da şu geyik kalıyor. 12 bölü 4 ki halk arasında bunun ismi 3. A3'ü de vermişti 2. A11 kaç oldu? 6. Çaktınız. Peki. Aritmetik dizilerde görüşmek üzere diyorum o zaman. Bay bay.